Herkese yepyeni bir SnowRunner bölümünden selamlar arkadaşlar. Sağ üst köşede de gördüğünüz gibi Kirli İşler isimli bir görevimiz var. Fabrikaya, köye ve çiftliğe yakıt varilleri taşıyacağımız bir bölüm olacak. Hemen geldim buradan yakıt varillerini şöyle 1, 1, 2, 3, 4 tane yükledim. Tek seferde 4 tane yükledim mi lan? 2, 4, 5 de oluyormuş aynen. Tek seferde gidip teslimat yapacağımız bir bölüm olacak. Sırasıyla köye, çiftliğe ve fabrikaya gitmeye çalışacağız. Bu arada benim haritada yolum çizili mi? Çizili değil. Hemen şöyle yolumu ben bir çizeyim. Evet, haritada da yolumu çizdim. Bu şekilde buradan alt taraftan devam edip önce köye bırakacağım. Daha sonra fabrikaya bırakacağım. Oradan da yukarı tarafta çiftlik kısmına gideceğiz. Hadi bakalım başlayalım. Umarım devirmeden teslim edebiliriz. Geçen bölümdeki gibi. Şuradan dönüşüm birazcık beni zorlayacak ama. Dur bakayım. Bir dakika. Şöyle. Ben dönerim de arka taraf döner mi? Şöyle zorlasam döner mi? Allah. Zorlasam dönmezmiş. Tamam. Gel abi. Şöyle tamam. Kurtardım. Güzel. Evet. Çıktık bile yola. Sevgili arkadaşlar. Yine aynı kamyonum. Değiştirmedim. Fakat bu defa yüklerimiz değişik. Geçenki gibi kazasız belasız bir şekilde gidip teslim etmeyi planlıyorum. Şöyle düşük vitese düşüreyim. Buradaki sudan geçmesi düşük viteste çok daha tatlı oluyor. Bakar mısın abi? Olağanüstü ya. Çok tatlı görüntü ya. Çık çık çık, çıkacaksın çıkacaksın. Sen oradan çıkarsın. Evet. Düşük vitesten normale geçtim. Şuraya da düşmeyeyim abicim, bir dakika. Heh. Buradan devam hocam. Hadi bakayım. Doğru mu gidiyorum? Bu arada yo, bir dakika, arka tarafa gideceğiz. Nereye gidiyorum? Ver abi. Ver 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 ver. Tamam. Dönder abi buradan. Yanlış yola girdim ya arkadaşlar. Başlar başlamaz. Şöyle biraz daha geri gel. Tamam. Tamam. Düzelttim yolumu. Hadi bakayım. Asfalt yola da çıktım. Beni daha hiçbir şey tutamaz. Ne oldu lan orada, lastiklere bir zarar geldi. Düz yolda gidiyoruz kankacığım. Ne lastiği? Anam burada bir köprü var. Kırılmaz değil mi hocam? Aman diyeyim ha. Yükümüz ağır bak, daha başta çuvallamayalım. Heh.
Bak yine lastik. Allah'ım yarabbim, ne oluyor? Yalnız kamyonun yakıt tüketimi var ya. Olağanüstü ya. Çok az yakıt tüketiyor arkadaşlar. Düz devam, ileriden sağa döneceğiz galiba. Yok, yolu takip ediyormuşum. Ne oldu, bir tozu dumana kattık ha. Bir tozu dumana kattık. Şuradan dön abi. Sakin, ben bunu devirmeden götürürüm ya. Bak böyle dedik ya, şimdi çukura mukura bir yere girerim. Başıma bela alırım. Ya bu yollardan gidersek devirmem evet. Ama hani herhangi bir çukur veya dağ yoluna girersek işimiz zor. Orada sıkıntı yaşıyorum işte. Gel bakayım. Soldan devam. Aman aman aman. Ne kadar çukur varsa hepsine giriyorum. Bir tık içeriden süreyim mi? Dışarıdan daha güzel ama değil mi? Sizce nasıl? Arkadaşlar içeriden mi dışarıdan mı sürmesi daha keyifli? Bence dışarıdan sürmesi keyifli çünkü manzarayı da görebiliyoruz. Ya böyle sevenler de var. ETS oynayanlar falan genelde böyle kullanıyor. Ama hani dışarıdan sürmesi en azından bu oyun özelinde yani grafikleri de görebiliyorsun. Mesela buradan sağa mı döneceğim, sola mı? Sola. Şöyle. Burada mesela dışarıdaki şu anda çamurları veya manzarayı kaçırıyoruz içeriden sürdüğümüzde ama böyle bakın mesela şu tekerlerden çıkan çamurlara veya suya batışına çok daha rahat güzel bir şekilde bakabiliyoruz. Ben böyle tercih ediyorum, bilmiyorum sizin tercihiniz nasıl? Bataklığa girdik. 4 çekeri açalım. Kamyonu da devirmeyelim. Aman hocam, aman. Aman diyeyim. <clears throat> Biz çıkarız buradan. Sevgili arkadaşlar, videoyu beğendiğiniz takdirde alt taraftan beğen butonuna basmayı unutmayın. Rica ediyorum. Her videoda söylediğim gibi beğeniler geldikçe yeni bölüm de gelecektir efendim. Her beğeni benim video çekme ihtiyacımı, daha doğrusu ihtiyaç demeyelim de şevkimi biraz daha artırıyor. Siz beğeni attıkça ben video çekmek istiyorum, daha fazla istiyorum. O yüzden rica ederim, tamamen ücretsizdir. Birer beğeni alırım. Teşekkür ederim şimdiden. Kamyonun her yeri çamur oldu lan. Bir sudan geçtik. Şu hale bak.
Bu arada 4 çekeri ne kadar uzun süre açık tutarsam yakıt tüketimi de doğru orantılı olarak aynı şekilde artıyor. Bak bu yollar hiç güzel değil abicim. Bu yollar hiç güzel değil. Bu yollar başa bela. Aa, geldim mi lan? Yok gelmedim. Burası kereste fabrikası. Düz devam ediyoruz. Keşke öyle hemen gelsem. Bir kornaya basayım. Nasıl ama? Tam kamyon kornası ha. Sağdan devam. Çok da hızlı gitmemek lazım. Haritada bir sis var abicim. Asla gitmiyor oraya. Aman. Bir dakika ya, bu nasıl yol? Sola dönüş mü var? Varmış. Aa, gelmişim bu arada köye. Çok iyi. Köye gelmişiz bile. Hemen yanında fabrika var. Oraya da teslim ederiz. Ondan sonra çiftlik kalıyor sadece. Güzel. Ne çabuk geldik lan. Daha uzakmış gibi görünüyordu. Allah Allah. Aman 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 aman, dağlara çıkma da. Bir önceki bölümü izlediniz mi sevgili arkadaşlar? Kütük teslimatı. Hey! Dur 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 dur. Karıştırma şimdi bir önceki bölüm. <laughs> Son anda. Son anda tuttum. Son anda direksiyonu kırmasam var ya gitmiştik. Geldim bu arada. Ha, köyün içine gireceğiz. Tamam. Oraya kaç tane bırakacağım? Bir tane köyün içine bırakacağım. Şuradan devirmeden aman diyeyim. Buradan yol var mıymış ki, ben buraya girdim ama var gibi görünüyor ama dur bakalım. Allah, ağaca takıldık. Buradan yol yok ya. Ben şöyle bir geri gidemele. Şuradan dolansam geçebilir miyim? Ya geri de döndüremedim ama bir dakika. Buradan önden gitmeyi deneyeceğim. Ha, tamam, iyi, rahat geldik. Tamam, birinci teslimat noktası bura, köy. Köye bir tane yakıt varili. Oo, bal kabaklarına bak lan. Lan ne güzel görünüyor. Bal kabaklarına bak. Oha. Tam bir köy. Abicim şöyle size bir tane arkadan birini bıraktım. Hadi ben devam ediyorum. Fabrikaya doğru gidiyorum. Sağdan devam. İlk teslimat tamam abicim. Fabrikaya buradan mı gidiliyor hocam? Aynen.
Yo, fabrikaya oradan gidilmiyor. Fabrikaya sağ taraftan gidiliyor. Dur geri gel. Şöyle çıkacağım. Böyle de dönmez ki bu ya. Çok zor. Heh. Tamam. Buradan sola döneceğiz. Bataklık. Vallahi çamur. Büyük sıçtım gibime geliyor ama. Oğlum bataklık mı? Tahta mı koymuşlar yerlere? Ne koymuşlar? Belli değil ki. Aman aman devirme devirme. Tamam bak yakıtı görüyor musun? 420 litreden hala 340 litre yakıtım var. Çok az yakıt gidiyor ya. Çok güzel. Benim için çok iyi yani. Şu ışıkları bir yakayım da. Saat kaç oldu bu arada? Saat akşam olmuş. Bir de gündüz yapalım. Tamam biraz daha aydınlık olacak hava yavaş yavaş. Şimdi sol tarafa giriş var mı? Var. İki tane de buraya bırakacağım. 2 varil. Ondan sonrasında bir bakalım. Şöyle geniş almam gerek. Buranın girişi var da çıkışı nasıl olacak hiç bilmiyorum ya. Giremiyoruz ki abi, bakar mısın? Şöyle. Geldim hocam. İki tane de size bırakıyorum. Şöyle bir, şöyle iki. Kaldı bir tane. Onu da çiftliğe teslim edeceğiz. Ben buradan çiftliğe bir yol çizeyim. Şöyle çıktık. Buradan devam ettik. Geldik abi. Çiftlik nerede? Çiftliğin yolu karanlıkta. Can sıkıcı bir durum. Şuradan devam edeceğim. Gerisini bilmiyorum. Bir bakalım. Şimdi ben buradan nasıl döneceğim? Ha, ileriden geniş bir... Şöyle geniş alalım. Şöyle. Ne oluyor lan? Dışarıda satıcı geçiyor arkadaşlar. Sesi size geliyor mu bilmiyorum. Geliyorsa vallahi kusura bakmayın. Bak arka taraf boşaldı ya. Sadece bir tane yük kaldı. Yalpalamaya başladı. Savruluyor. Buradan sağ tarafa döneceğiz. Aman aman. Sağa mı sola mı? Sağa. Geldiğimiz yoldan geri gidiyoruz. Yukarı tarafa çıkmak için. Dört çekeri aç. Bas bakalım. Yavaş yavaş hava aydınlanacak. Gündüz aldım çünkü oyunu. M harfine basıp haritayı açıp T harfine bastığınızda oyun zamanını değiştirebiliyorsunuz. Bilmeyenler için söylemiş olalım.
Bak kütük koymuşlar buraya. Bataklıkmış burası. Köylüler kütük koymuş buraya. Az önce köyden çıktık ya. Şimdi haritanın diğer tarafını açmamışım ben. O yüzden orada ne var ne yok bilmiyorum. Biraz içeriden sürelim. İçeriden izlemeyi sevenler de kızmasın diye. Allah! Dönemedik. İçeriye girince yönümü şaşırdım ya. Allah! Devrilir miyiz? Devrilmeyiz, devrilmeyiz. Olmaz bir şey. Olmaz bir şey. Tamam. Bir kornaya bas. Soldan devam. Bak dikiz aynasından görüyor musun arabayı? Dorseyi görüyor musun arka tarafta? Bir yere takıldım. Bu ne oğlum? Buraya nasıl girdim ben? Abi işte bu yollar en nefret ettiğim yollar var ya. Direkt devriliyor yani kamyon. Başa bela alıyoruz. Aman aman sakin. Oy oy zıplıyorum. Kamyoncu zıplıyor ya. Burada bir tabela var, ne diyor? Rusça bir şey yazıyor, okunmuyor ki. Benzin mi yetecek mi? Çok çok yetecek. Geri dönüşe bile yeter hatta. Döndün abi buradan. Girdin abi bataklığa. Çıktın abi bataklıktan. Kamyonum canavar ya. Bildiğin canavar ya. Dişlerine baksana ön tarafta. <laughs> Aynen o işte benim kamyon. Dört çekeri kapattım bir tık. Şöyle buradan döndüm. Ağacı çarpmadan. Gözünü seveyim Erdem, devirme artık. Bak buraya kadar geldin bak. Ay çamurlara bak. Düz devam. Ne kadar kaldı daha? Oo daha var. Aç dört çekeri. Bak yoluna. Gir kanıma. İleriden sola. Çamura girdik. Çıktık. Tekrar girdik. Tekrar çıktık. <laughs> Sürmesi çok keyifli ya. Direksiyon setiyle falan aslında oynansa var ya, ben şu anda normal klavyeden oynuyorum, bilgisayar klavyesinden. Direksiyon setiyle çok daha tatlı olur diye düşünüyorum oynaması.
Canım sağ olsun, kader sağ olsun, ben çekerim. Canım sağ olsun, kader sağ olsun, ben giderim. Kamyoncu şarkı söylemeye başladı. <laughs> Abicim çok sis var ha. Haritanın bu taraflarında felaket sis var. Buradan nereye dönüyoruz? Bir dakika. Göremiyorum ki. Galiba böyle. İleriden sola döneceğim herhalde. Sola dönüş. Ha, burası mı? Haritanın bu tarafları kapalı olduğu için görünmüyor. Bir dakika, şimdi bir bakabilir miyim? Düz devam edersek çiftliğe gider herhalde ya. Emin değilim çünkü görünmüyor orası. Sağ salim şunu da bir teslim edelim de bak burası çok çamur abicim. Ay çok çamur, çok çamur. Biz batarız burada. Oy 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 oy. Çok çamur, çok çamur. Çıkıyoruz ama ha. Lastikler fena. Doğru mu gidiyorum bilmiyorum. Galiba doğru gidiyorum ya. Burada bir yol buldum. Bak bu yoldan gidersem bir sıkıntı olmayacak. Lastiklere bak lan. Nasıl su tutmuş. Oğlum araba zıplıyor lan. Kamyon. Şöyle gideceğiz. Oradan bize bir yol çıkacak galiba. Şöyle. Gidelim bakalım. İyi, böyle asfalt yol olursa sıkıntı yok. Bir şey oldu lastiklere yine. Önümü göremiyorum ki sisten. O kadar fazla sis var ki. Şöyle bir geçeyim hele içeriye. Asfalttan gitmeye çalışıyorum ama lastiklere bir şey oluyor. Ne oluyor anlamadım. Bir yerden zarar görüyor ama Allah. Devireceğiz ha, devireceğiz ha, devireceğiz ha.
Ben bir normal açıya geçeyim de. Doğru mu geliyorum? Aynen. Tamam, güzel gelmişim. Şuradan bir iniş var. Oradan inersem çiftliğe doğru gireceğiz. Bekle. Şu inişten aşağıya doğru sola doğru döneceğim. Çiftliğe teslim edeceğiz. Lakin burada devirsem var ya üzülürdüm ha buraya kadar getirip de. Yağmur da bir dinmedi ya. Sabah akşam yağıyor. Evet, direkt çiftliğe gidiyor ya bu yol. Direkt çiftliğe gidiyor. Buraya gireyim mi? Allah. Ne oldu lan? Allah. Yanlış bir yere girdim bence. Sağdan devam. Yol sağdaymış. Başıma bela ya, yemin ederim. Yol buraymış. Orada minik bir tuzak gibi bir şeye denk geldik. Doğru mu gidiyorum? Oğlum ben nerelere gelmişim? Yol sol tarafta kalmış. Şöyle geleceğiz. Doğru doğru, o ilk gittiğim yer yolmuş. <laughs> Bu ağaçlara takılırsak sıçarız. Aha. Vallahi takıldık. Vallahi takıldık. Çıkacağım. Geliyor geliyor, bekle bekle. Şu aradan yola bir döneyim de. Arka taraf ağaca çarpacak ama yine de geçer diye düşünüyorum. Geçti geçti. Hadi. Yapma ya, yapma ya. Bunu istemiyorum işte. Vallahi saplandık. Vallahi saplandık. Ağaç römorkun içine girdi anasını satayım. Kurtardım gibi. Bekle. Böyle biraz geriye. Al biraz ileriye. Heh. Çıkarsın artık. Tamam, çok güzel. İyi iyi çıktık. Vallahi ben orada kalacağız sandım ha takılıp. Çok pis saplandım çamura ya. Baksana. Bakar mısın? Lastik mastik her şey yerlerde. Çok fena saplandım.
Hem çamura saplandım hem ağaca takıldım. Yıkılmıyor da ağaçlar. Geçtiğin zaman. Buraya kadar getirdik oğlum, burada devrilmesin. Sol yapacağım, sol yapacağım, çiftliğin içindeyim. Bir giriş kapısı yok mu ya buranın? Oğlum buranın giriş kapısı yok mu lan? Az daha bir gideyim bakayım yoldan, dur. Ha burası galiba giriş kapısı. Bu nasıl giriş oğlum? Bura mı? Bir dakika. Galiba buraya. Aynen bura bura. Ben buradan geçer mi ki benim bu egzozlar? Aha. Ha direkt öyle geçiyor. Anladım hocam. Buradan şöyle döndüm. Sağdan geniş alıp son teslimatımı da yapacağım artık. Şöyle aman diyeyim. Aman diyeyim, burada devirme. Vallahi üzülürüz. Sis bir tık azaldı gibi. Teslimat bitti ya, sis de azalır tabi. Evet, kirli işler görevimizin son teslimatı olan çiftliğe yakıt varilleri teslimatını da şu anda bitirmiş bulunuyorum sevgili arkadaşlar. Tam 5750 TL ya da dolar işte neyse para verdi. Bunu aldım. Bu bölümden bu kadar olsun sevgili arkadaşlar. Tamı tamına 4 tane yakıt varili teslim ettik. 3 ayrı mekana 4 ayrı yakıt varili teslim ettik. Efendim videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.